İki parça inşaat teli alıp ikisini de ikiye katlıyoruz. Ve inşaat telinin uç kısımlarını değil orta kısımlarını teybin deliklerinden ittireceğiz.
İki tane tel hazırlamıştık. Sağda 2 ve solda 2 olmak üzere 4 tane delik var. İlk sağ tarafı çıkartacağız. Sonra sol tarafı veya ilk sol taraf sonra sağ tarafı çıkartacağız. Bu deliklere tellerimizi itiyoruz. Sol tarafı çıkardık. Şimdi sağ tarafı çıkartıyoruz. Çıkartması biraz uğraştırıyor. Teybimizi çıkarıyoruz. Buradaki soketleri sökeceğiz. Soketlerin şu şekilde mandalları var. Çift taraftan bastırıp çıkardığımızda zaten çıkıyorlar. Zaten puntalardan kendisi çıkıyor.
Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz.